Kısa vadeli olarak dolar Türk lirası kurunu değerlendirdiğimizde, otuz dört ve elli beş periyotluk üssel hareketli ortalamaları temsil eden dokuz virgül yirmi iki ve dokuz virgül yirmi dokuz bölgesi önemli olmakla birlikte, kur ilgili bölge üzerinde pozitif trend görünümüne devam etmek isteyebilir. Bu düşünce ile, dokuz virgül elli dört başta olmak üzere, dokuz virgül altmış ve dokuz virgül altmış beş bariyerlerine doğru yükselişler izlenebilir. Özellikle dokuz virgül altmış seviyesi üzerindeki kalıcı hareketler, mevcut pozitif beklentinin daha da kuvvetlenmesini sağlayabilir ki, bu teyit, Envelope göstergesi, üst noktası dokuz virgül seksen seviyesine doğru yeni bir beklenti gündemi meşgul edebilir. Aksi takdirde, dokuz virgül yirmi iki ve dokuz virgül yirmi dokuz bölgesine doğru tepkiler izlenebilir. Bu tür bir tepki düşüncesinde, ilgili bölge öncesindeki ara destekler, dokuz virgül kırk sekiz başta olmak üzere dokuz virgül kırk iki ve dokuz virgül otuz yedi olarak kaydedilmiştir. Bu tür bir tepki oluşsa dahi, ana trendin dokuz virgül yirmi iki dokuz virgül yirmi dokuz bölgesi üzerinde pozitif olduğu unutulmamalıdır. Özetle, dolar Türk lirası kuru dokuz virgül yirmi iki ve dokuz virgül yirmi dokuz bölgesi üzerinde, pozitif görünümüne devam etmek isteyebilir. Günün önemli seviyesi, dokuz virgül yirmi iki ve dokuz virgül yirmi dokuz bölgesi.